Hello. Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videonun konusu Mert'in gösterisi. Evet, şimdi böyle bir şey hazırlayacaklar. Evet, şimdilik Fadime olacağım sizin için. Bakın şimdi şöyle bir tane örtü belirledim Fadime olmak için. Ay kız, bu ne, ben erkek değilim. Bana papyon mu taktınız? Diyecek işte, yani videoda değil. Şimdilik yani. Evet, şimdi lafı çok uzatmadan videoya geçiyoruz. O zaman üç, iki, bir, geç. Evet arkadaşlar, bugünkü gösteri birazcık zordu. Ama yine de başardık bir şekilde. O Mert'cim, hoş geldin. Mert'cim, bugün sana annenin şeyini getirdim. <gasps> Saçımı çaldın, ver saçımı. Bak ya, saçımı çalmış. Neyse, Fadime halime geri döndüm. Anne, Nazan teyzem yok mu? Um, o birazdan gelecek oğlum. O birazdan gelecek. De hadi Mert'cim, sen, sen de bize yaptığın gösteriyi göster. Tamam, göstereyim. Önce bir kamerayı sabitleyelim. Evet. <gasps> Ters giymişim. Öğretmen beni öldürürdü. Eğer fark etseydi. Neyse, takayım, bakın papyonum nasıl, çok güzel. De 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 de. Hatta birisi geldi. Neyse, hiç kimse gelmemiş. Zile basıp kaçmışlar. Haberleri yok. Zile basıp kaçmanın üç ay hapis cezası olduğunu. Neyse. Neyse, şimdi ben videomu pardon. Ee, size dansımı göstereyim. La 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 la. De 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 de. De de no no no. No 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 no. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ne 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 ne. O Mert'cim, sizinle gösteri ne güzel olmuş. Bunun yapacağı gösteri de bu kadar olurdu anca. Ne dedi sen? Bir şey demedim. Ne yapalım başka? Bir şey yapmayak. Öylece sohbet edelim. Neyse, Yavzanur da birazdan gelir. Aa, arkadaşlar, şimdi Mert'le gidiyorum.
Selamün aleyküm. Aleyküm selam. Aleyküm selam. O Yavzacığım hoş geldin. Geç şöyle. Bugün Mert'in gösterisi varmış. Sana göstersin mi Mert'cim? Neyse Yavzan teyze sana da göstereyim. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Terledim, ben bir yerime geçeyim. Oo! Mert'cim sen de. Ya teyze düzgün dur. Üf tamam ya, düzgün duruyorum. Zaten biz zaten benim kocam da zengin. O daha iyi gösteri yapar da neyse. Ay bu Fatma Su niye gelmedi ya? Ne bileyim ben. Ay şu da bunun yapacağı gösteri de bu kadarcık oluydu. Ne dedin sen? Tamam canım, bir şey demedim. Tek ay. Tamam canım, bir şey demedim. Neyse. Evet, şimdi ben de kendime ait özel bir gösteri yaptım. Onu göstereceğim size. I'm sick, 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 I'm I'm sick, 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 I'm hatta dur şu kamerayı birazcık. I'm sick, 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 I'm sick, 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 I'm shake, shake, shake. Bu kadardı, beğendiniz mi? <laughs> Beğendik tabii canım. Bu gösteri de bu kadarcık oluydu. Evde hırsız mı var? Sesler geliyor. Neyse hiç uğraşamayacağım Hüda yenge. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok olmasını istiyorsanız videoyu beğenin ve abone olun. Olacaksın. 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 Gel burayı seni yiyeceğim. Nyam. Niye yapmıyorsun? Ama Mert Mert <laughs> şey düşüyor. Ama Mert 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 ama. Ama Mert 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 ama.